İntegritemiz ve karakter gelişimimiz için temel olan bu fikirler ne zaman yardım ettiğimizi düşünsek, ancak gerçekten sorumluluk almak istemeyen birini sürekli olarak kurtardığımızda, onları örttüğümüzde, mazeretler bulduğumuzda veya hatalarını düzelttiğimizde, onları hesap verebilir yapmadığımızda aslında iyilikten çok zarar veriyor olabiliriz. Bu tür eylemler, onların hesap verebilirlik ve kendini yönetme gibi temel yaşam becerilerini öğrenmelerini engelleyebilir ve hatta bağımlılığa yol açabilir ki bu da her iki taraf için de sağlıksız bir dinamik yaratabilir. Bu bağlamda Stoacı bakış açısından birine yardım etmek, adalet ilkesini de içeren kendi ilkelerimizi tehlikeye atmak anlamına gelmemelidir. Adalet burada, herkesin eylemlerinin sonuçları da dahil olmak üzere hak ettiği şeyi alma ilkesini ifade etmektedir. Bu ilkeyi ihmal ederek sorumsuz bir kişiye yardım etmek, olumsuz sonuçlara yol açabilir, onların davranışlarını pekiştirir ve kişisel gelişimlerini engeller. Sorumsuz insanlarla uğraşırken, Stoacılık bize bilgelik ve adaleti uygulamayı öğretir. Yardımımızın sınırlarını tanımakta bilgelik, insanların eylemleriyle sonuçları arasındaki bağlantıyı görmelerini teşvik etmekte adalet söz konusudur. Bu, sert veya umursamaz olmak anlamına gelmez, aksine rehberlik yoluyla onları güçlendirmeye odaklanır, net beklentiler belirler ve gerektiğinde geri çekilerek kendi seçimlerinin gerçekliğiyle yüzleşmelerine izin verir. Sorumsuz kişilerle Stoacı bir şekilde başa çıkmak, sorumluluk almanın teşvik edildiği ve değer verilen bir ortamı teşvik etmeyi içerir. Diğerlerinin kendi kendilerine yardım etmelerine yardımcı olmak, sorumluluk almalarını sağlamak ve böylece kendi hayatlarına ve geniş topluma olumlu katkıda bulunma yeteneklerini artırmakla ilgilidir. Bu yaklaşım sadece bize olan bütünlüğümüzü korumakla kalmaz, aynı zamanda çevremizdekilerin gerçek iyileşmesine de katkıda bulunur. Bu kişiler her durumda kendi çıkarları etrafında döndükleri için özellikle yeteneklidirler. Her zaman bir açıya sahip gibi görünen ve kararları kendi lehlerine çevirmek için cazibe veya kurnazlık kullanan biri gibi. Bu, dengesizlik ve bazen sıkıntı bırakarak peşlerinde bir iz bırakır. Stoacılık alanında kontrol etme, duygular, aldatma veya psikolojik oyunlar üzerinde hakimiyet kurma yeteneği üzerinde büyük vurgu yapılır. Stoacılar, Marcus Aurelius gibi danışmanlar, nedenlerimizi ve duygularımızı bu tür dış etkilerden korumak için güçlü bir zihinsel kale tutmayı öğretir. Bu duvarlar, inşa etmek veya insanları dışarıda tutmak anlamına gelmez, ancak kendi kırılganlıklarımızın ve diğerlerinin niyetlerinin farkında olmayı geliştirmek anlamına gelir. Stoacılık bize uyanıklık ve seçici olmayı öğretir. Kendi ön yargılarımızı ve tetikleyicilerimizi anlayarak manipülatif taktiklere karşı daha iyi korunabiliriz. Bu, etkileşimlerimiz hakkında ve diğerleriyle olan değişimlerin doğası hakkında farkındalık pratiği yapmayı içerir. Cazibe tarafından mı etkileniyoruz? Kararlarımızı vicdan azabıyla mı yapıyoruz? Bu kritik sorular bizi manipülasyonu tanımak konusunda yardımcı olabilir. Manipülatörlerden korunmak sadece kişisel huzurumuzla ilgili değil, aynı zamanda bütünlük ve adaletin korunmasıyla ilgilidir ki bunlar temel stoacı değerlerdir. Kendimizi manipülatörlerin etkisinden korumak, kendi değerlerimize ve adaletimize zarar verebilecek kararlar ve eylemler almamızı önleyebilir. Stoacı görüşe göre her bireyin akıl ve erdem doğrultusunda yaşaması gerekir ve bizi bu yoldan saptırmaya çalışan manipülatörler bu durumu ahlaki gelişimimize karşı bir hizmet olarak görürler. Manipülatif bireylerle uğraşırken zihinsel savunmalarımızı güçlendirmek çok önemlidir. Bu, ilkelerimize sıkı sıkıya bağlı kalarak ve kararlarımızı dikkatlice akılcı bir şekilde yaparak yapılabilir. Diğerlerle şeffaf bir şekilde iletişim kurmalı ve dürüst diyalogları teşvik etmeli, manipülatörlerin operasyon yaptığı gölgeleri azaltmalıyız. Ayrıca etkili bir şekilde sınırlar belirlemek de faydalıdır. Etkileşimlerimizde kabul edilebilir ve kabul edilmeyecek şeyler hakkında doğrudan ve etkili iletişim kurarak. Manipülatörlerle yüzleşmek, kontrol oyununu tanıma, bunun içindeki rolümüzü anlama ve özerkliğimizi zayıflatan bir dinamikte bilinçli bir şekilde yer almayı seçmeyle ilgilidir. Bu yaklaşım sadece iç huzurumuzu korumakla kalmaz, aynı zamanda eylemlerimizin adaletli ve en derin değerlerimize uygun kalmasını sağlar. Bu grup, çaba veya sonuç ne olursa olsun tatmin edici olmaları zor olan kişilerdir. Hataları ve eksiklikleri bulmakta oldukça yeteneklidirler ve eleştirileri nadiren teşvik veya yapıcı geri bildirimle gelir. Bunun yerine acımasızca ve sıklıkla sert olur. Hayatınızda bu tür insanları tanıyabilirsiniz. Birkaç kelimeyle bir odanın ruh halini bozabilenlerdir. Ancak stoacılık bu tür negatiflikle başa çıkmak için sağlam bir çerçeve sunar.